Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız geçelim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü ülke seçimi var.
日本語を話しましょう。
İyi var lan bu kadar seçim olması.
خلينا نحكي عربي. خلينا نحكي عربي. Türkçe konuşalım.
Neyse ben Türkçe seçiyorum. Evet, patates. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güzelmiş lan şarkısı da. Bir sefer seni bekler döner. Oha lan, güzel kaliteli bir oyun ha. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Bir dakika arkadaşlar, biraz sesini kısayım şunu. Herhalde böyle iyi. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle inceden ses gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunun niye yazıları böyle bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde bu bir hata. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar böyle bir dükkanımız var bizim. Buradan her şeyi arttırabiliyor.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Hırsız falan varmış. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk gün bir dönerci olalım. Evet arkadaşlar.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırım emmi.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Keserim lan senin göbeğini.
İyi eğlenceler.
Lan bunun göbeğini kesek daha fazla et çıkar. Bir döner sandviç. Aa, döneri böyle kesiyoruz. Çok güzel lan oyun. Keselim döneri. Kes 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 kes. Bir dakika, patatesimizi de atalım o zaman. Oyunu çünkü az çok biliyorum yani. Bir dakika ya, müzik sesi çok geliyor bana. Bir dakika. Müzik çok geliyor ya. Heh. Evet, şimdi dönerimizi kesiyoruz. Aynen öyle.
Zevkle.
Evet arkadaşlar, yani az çok nasıl oynayacağımı biliyorum. Şimdi lavaşımızı çıkardık böyle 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 böyle. Ben direkt böyle bir tane basınca oluyor zannediyordum ama neyse, hadi bakalım. Evet. Niye olmuyor lan? Ha böyle. Ha böyle. Aynen yaptık dürümümüzü. Buyur abim. Gel abi Adana kebap ye. Buyur abi gel Adana kebap. Buyur abim. Dürümün hemen hazır. Hemen hemen bir dürüm daha yapalım. Gelecek kişiler olur. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bunu saralım.
Oyun güzel ya. Bir dürüm de sen istiyorsun. Hemen canım veriyorum dürümünü. Buyur abim. Eyvallah abim. Biz acaba dürümün tekini kaç satıyoruz? Evet dürümü. Hemen abim dürümün geliyor. Hemen hoppala. Ha, doğru, paketlemeye hala alışamadım ben. Evet arkadaşlar buyurun. Dürümünüz. Buyur abim.
Anlaştık.
Ne anlaştık lan, sen benim yanımda çalışıyorsun. Bir de anlaştık diyor. Kovarım lan seni. Evet arkadaşlar dürümlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Buyur abi.
Hoş geldiniz, buyurun.
Konuşamadım.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Buyur abi gel Adana kebap ye.
Buyur ablacığım hoş geldin, buyurun.
Buyur abla buyur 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 buyur. Bal dök yala ablam. Öyle bir temizlik var şu anda. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Bir dürüm de sen istiyorsun abim buyurur. Hemen keselim dönerimizi. Ki oyun çok iyi. Aynen öyle. Ablacığım 5 dakika bekleteceğim ama. Evet arkadaşlar. Hemen dürümümüzü yapıyoruz. Aa Keltoş abi geldi lan. Sen bir dürüm istiyorsun. Hemen abim yapıyorum. Ben size keltoş demedim abi. Az önce geçen kadına dedim. Aynı maymuna benziyordu. Oh be 56 lira kazandık. Lan biz keriz yerine koyulduk aynı. Arkadaki şarkı çok iyi. Ha, bize para veriyormuş, tamam. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi artık 84 lira paramız var da bu niye böyle ya? Böyle bulanık gösteriyor, ben anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi 84 lira paramız var. Ne alalım? Şimdi burada çok pahalıymış lan. Bir şey almayalım. Ne gerek var ya? Evet başlayalım yine. Hemen. Evet arkadaşlar ben ilk önce patates kızartması yaparak geçiyorum. Burası
Emrinizdeyim.
DÖNERCİ Mustafa Usta. DÖNERCİ Mustafa Usta.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş geldin, buyurun abla.
Buyur buyur abi gel Adana kebap ye. Buyur abi. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldim. Şimdi arkadaşlar dürümümüzü yapmaya devam ediyoruz. Abi bu nedir ya? Üstünü giy gel ya. Bu nedir abi ya? Bu nedir? Bir de üzülüyor ya. Adam sabah sabah kalkmış üstünü giymeden. İşte arkadaşlar bizim dürümlerimiz böyle. Adam sabah kalkmamış, donunu giymemiş, geliyor döner yemeye geliyor. Adam dövecek bizi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika abim bir dakika ya. İşimiz de çıkamaz mı abim? Buyur.
Bunlar Türkiye'de yaşasa intihar ederler bu kadar. Hemen 5 saniye beklettik diye kızıyorlar ama. Hoppala hemen böyle yapıyorum abim. Ay ablam mısın lan? <laughs> Neyse ablam buyur. Böyle hemen ablam yapıyorum. Ablam diyorum şimdi de ya. Abim hemen yapıyorum. Gel Adana kebap ye abla. Gel Adana kebap ye. Oo, iki tane dürüm istiyor abla. Abla bir tane dürüm neyine etmiyor ya, yaşlı başlı kadınsın. Helal olsun. Ben yemiyorum la iki. Burada arkadaşlar dönerlerimiz hakiki Suri döneridir. Bunu da söylemekten şey yapmak istemedim. Buyur, buyur ve buyur. Son 8 saniyem kaldı. Hadi şu dürümü de yetiştireyim. Hoppala. Ah be, paraları alamadık ya. Kaçtı paralar. Neyse arkadaşlar, ikinci günde bitti. Alsam parayı. Neyse almayacağım. Evet, 139 lira paramız oldu. Son bir şeye de girip bitirelim artık videoyu. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Evet.
Hemen geliyorum.
Abi hemen değil. Atikte olacaksın. Hemen yoğurt bitti mi dolduracaksın yoğurdu. Ha, burada dönerin içine yoğurt doldurduğunu ben ilk defa gördüm ya. Böyle bir şey mi olur lan? Dönerin içine yoğurt niye dökülsün ama? Dönerin içine yoğurt. İlginç. Seven var demek. Evet. Hemen abim geliyor dönerin. Ablam bir dakika bekle bekle. İki tane nasıl yiyorsun sen ya? Buyur. Bir dakika, bir patates kızartmalarını yapayım. Ablam bir dakika ya. Sakin olun. Arkadaşlar bizim dürümümüz böyle bir dürüm. Hani yiyen bir daha geliyor. He, ağla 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 ağla. Bir tane koyacaksın ağzına. Hoppala, yine bir dürümümüz tamamdır. Bitti bitti, hemen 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 hemen. Dürümümüz tamam. Ama oyun çok yorucu. Yani elin yorulur. Abim. Abim ablama ya, koskocaman adamsın. He he, üngür üngür dövecek az kalsın beni. Buyur abim. Eyvallah. Şimdi. Abi biraz bekleteceğim. Arkadaşlar koltuk alt göbeğini kaşıdı. Göbeğini kaşıdı. Göbeğini kaşıyıp geldi buraya yoğurda sürüyor. Gelmeyin buraya. Bak ben dönerci, kendi dönercim olarak dönerci Mustafa Usta'ya gelmeyin. Zehirlenirsiniz evvelallah, bir şey falan olur. Evet. Hemen yapıyorum dürümlerinizi abim. Buyur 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 buyur. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur baba.
Hemen yaptık dürümlerinizi. Buyurun abim. Hoppala buyurur. %100 bak, %100. Tabii bizim dürümlerimiz %100 şeydir yani. Ben de öve öve bitiremedim ya. Hoppala dürümümüz hazır. Ha arkadaşlar burada sınavlar bitti. Sınavlarınız nasıl geçti? İyi geçtiyse çok zekisiniz.
Anlaştık.
Eğer kötü geçtiyse yani geri zekalı demeyeceğim tabii ki de. Şimdi dürüm keselim birazcık daha. Hoppala böyle böyle yaptık. Buyur abi ya. Bunları yemesin. Buyur abi. Aynen. Evet arkadaşlar bugünümüzü de bitirdik. Şimdi bakalım. Ne kadar para kazandık bugün. Bugün kaç kazanç? 70 lira. Hemen dükkana bakalım. Evet arkadaşlar dükkana bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu neymiş bakalım.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Ben onu demiyorum.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Şimdi patatesleri daha hızlı mı keselim yoksa meyve suyu mu?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Aldım ya. Evet arkadaşlar yeni ürünümüz meyve suyumuz açıldı. Şimdi arkadaşlar göremiyorsun. Bir sandviç fiyatı 7. Sandviç değil lan, döner döner. Döner 7 lira. Neyse arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.